Miraç, müdür odasında disko veriyorlar. Hadi gel gidelim biz de diskoya katılalım.
Merhaba hoca. Ee,
Arkana
bak, hoca gelmiş. Köpeğimi de geç. Hoca diyorum. Müdür. Kusura bakma müdür kardeş. Müdür uyutucu yapma bize.
Miraç hadi sen de telefonunu al, Brawl Stars oynayalım.
Hocacığım. Müdürüm. Hadi gel Brawl Stars oynayalım.
Çocuklar ben sizin öğretmeninizin kayınpederiyim.
Yuh!
Ana. Öğretmen mi sizi? Ho hocam.
Miraç. Kaçalım Miraç.
Hocam. Hocam. Bu sizin kayınpederiniz mi?
Kaçalım.
Evet çocuklar, kayınpederim. Ana.
<laughs> Kaç kaç.
Hoca görüşürüz.
Kaç Miraç.
Müdür gelme müdür. Müdür gelme müdür, beni kovalama.
Miraç.
Müdür çantana eşya bile.
Geliyor Miraç. Miraç koş.
Müdür bizi dövecek müdür.
Müdür bizi dövecek.
Ah atladım.
Korona da gelecek.
Sinop'u görme ha müdür. Sinop'u çok severim.
Dur Miraç perdenin içinden çıkamaz. Ben onu kapatayım. Hocam.
Dur.
Çıkamazsınız perdeden.
Demeyi bırak.
Koş Miraç koş.
Müdürsün.
Tepele.
Ya müdür değil mi o ya? Hoca mıydı o? Müdür. Kızgın müdür bebe. <laughs> Nasıl da nasıl da koşuyor bebe.
<laughs> Koş koş. Miraç.
<laughs>
Miraç gel koş. Yüzümüzü kaybettirelim.
Koş koş nereye kadar bebe?
Bebe demeyi bırakalım.
Gel gel gel. Dur dur. Sen bebe demeyeceğim. Yanıma gel. Müdür. Yanıma gelir misin?
Kapat böyle şeyleri.
Doruk gel.
Müdür bey.
Müdür. Dur iki dakika. E, müdür bey benim yanıma gelir misin? Size bir şey diyeceğim. Hani basketbol var ya.
Müdür bey. Durun durun tamam müdür bey. Kaçmayacağız da size bir şey söyleyeceğim. Miraç omzuna al hadi müdür beyi.
Tamam.
Hadi müdür bey.
Tamam. Tamam.
Miraç'ın bir omzuna gelin, söz bir şey yapmayacağız.
Müdür bey benim çöpümü... Dur kardeş.
Miraç hadi al.
Sen bize elli dakika he?
Hocam ya beni.
Hoca diyor.
Ya beni ne alıyorsun Miraç? Hoca müdürümüzü al. Müdür bey lütfen.
Hocam. Gelin hocam hadi kabul et.
Gel Miraç.
Sana ka... Hoca kaçtı.
Gelin müdür bey.
Ya müdürüm.
Gelin müdür bey.
Müdürüm.
Müdür.
Kapıyı kilitledi. Gel gel Miraç. Kapıyı kilitledim.
Ben hayalet mas.
Kapıyı kilitledim. Müdür bey orada mahsur kaldı.
Abi merak etme, ben oranın bir tane çıkış yolunu biliyorum.
Müdür bey orada mahsur kaldı.
Ta.
Ana!
Yuuu. <laughs> Yuuu.
Müdür. Müdür bey. Uyutucu yapmak ister misiniz? Müdür bey. Merhaba kardeş. Müdür. Müdürüm. Bakın şimdi. Tamam, uyumanız lazım müdür bey. Sinirden nereye gidiyorsunuz? Şimdi ben sizi kovalayacağım, kaçacaksınız. Gel buraya müdür.
Allah bana geliyor bana.
Ana! Adamın kafasından vurdum, boynundan vurdum.
Geliyor geliyor.
Belinden vurdum, uyumadı. Bak bu son atışım. Bu sefer uyumazsa yok artık diyeceğim. Uyu artık. Kardeşim o zaman Nutrabenko uykucu. Tamam, uyuması lazım. İki dakika sonra uyur. Kaçıyor.
Gelin buraya müdür bey.
Müdür. Ana iki dakika sonra uyumadı. İki dakika bile olmadı da uyumadı.
Biz geldik müdür bey.
Demek ki
Kaçmayın kaçmayın.
müdür bey. Müdür bey. Neredesin? Aa, kafamı
Gelin gelin buraya. Hamsiler tavada. Tamam peki müdür bey. Tamam.
hmm.
Tamam tamam. Söz okula gideceğiz.
Seyahate gidiyor.
Söz okula gideceğiz.
Tamam.
Sizi ama kucağımıza alabilir miyiz?
Çanakkale içinde yapacağım.
Alabilirsiniz. Ama hocası değiştirme.
Söz. Hocam söz söz. Söz bir şey yapmayacağız. Gel Miraç. Miraç gel.
Hocam. Müdürüm. Kafam neden çıktınız acaba?
Aa, hayır. Hocam, hocam bir gelin. Hocam. Hocam bir gelin.
Çanakkale.
Ya bir şey yapma.
Ne yapıyor ya hocam?
Gelin hocam. Hocam. Gelin. Gel. Tamam. Hadi gel Miraç, gidiyoruz Almanya'ya.
Bavulimi, valizimi hep çantamın için.
Miraç paraşütle atla atla atla. Paraşütle atla.
Doruk.
Atla.
Doruk.
Atla atla atla.
Ben atladım zaten kardeşim.
Tamam.
Allah Allah.
Allah müdür bey de geliyor.
İyi, ben onu trolledim az önce.
Geliyorum Miraç Almanya uçağına. Şurada Scoot kaykay var.
Zaten uçak bir beş saniyeye kalkıyor.
Almanya ya.
dört, üç, iki, gel, iki, bir.
Ne diyor? Enter Poland yani. Almanya.
Gel uçak uçuyor, sıfır.
Sen yaşlanmışsın. Uçuyoruz.
Tak açtım kapıyı.
Ay geliyor. Atla atla.
Müdür uçma. Şu tuşlara bas falan basayım. Müdürü bu. Şuna basayım.
Hocam bize yetişemeyin. İnşallah. Zaten uçak şu anda havalanıyor. Ben pat diye uçağa pat diye atılacağım ve gideceğim. Hadi bay. Şuradan bavulumu alayım Miraç'la. Allah kafam gitti. Gel Miraç, uçuyor uçak.
Bavulumu alayım dur ya.
O, burada burada koş.
Ha.
Koş geliyor.
Abi ben şu anda uçak gitme, uçak gitmeye geliyorum. Geliyorum uçağım benim.
Kurtulduk hocamızdan, kurtulduk, kurtulduk hocamızdan, kurtulduk, kurtulduk hocamızdan, kurtulduk hocamızdan. Hocamızdan kurtulduk, hocamızdan kurtulduk, hocamızdan kurtulduk.
Dan kurtulduk. Hocamızdan kurtulduk.
Hocamızdan kurtulduk. Daha doğrusu müdür beyden kurtulduk. Müdür beyden kurtulduk.
Ama uçak çok hızlı gidiyor valla.
Gitsin gitsin.
E, kaç lira ödedin uçağa?
Hmm, iki bin.
Abi emin misin?
Eminim.
İyi. İyi ödemişsin.
Hocamızdan kurtulduk.
Uçağın biletini aldım.
Hocamız.
Hemen arabaya binip Almanya'ya kadar gideceğim.
Ama hoca da gelemez zaten.
Hadi gel, geldik Almanya'ya. Gel gidelim.
Tamam.
Hoppa. Gel gidelim. Ana hocanın ikizi ya bu.
Hadi gel gidelim. Aynen ya, bu değil o. Aa, Almanya'da ikisi var. Dur bir sorayım, Almanca mı konuşacak? Hello.
Hadi gel Miraç.
Abi otele kaç lira ödedin iki kişilik?
Miraç gel gel. Oğlum ya benim bura. Gel burada yaşayalım. Benim yerde. Şöyle hop. Kapıyı açın.
Uçağa bineyim de bay ben de gideyim ya.
Şöyle perdeleri kapatalım.
Miraç arkadaşım ışıkları kapatıyorum, hocamız bizi bulamasın.
Abi ben Abi sonuçta sen bizi buraya kadar getirdin. Ben de bari
Oh.
tövbe yarabbi. Bir yerden bir ses geliyor.
Gel gel. Gel gel. Hocamızdır bu, ben bir bakayım. Vallahi hocamızın arabası. Miraç hocamızın arabası. Dur bakayım dışarıya çıkarsa bakacağım.
Ne oldu daha dur ya.
Oh be çıkalım. Çıkalım.
Burada.
Kapa kapa perdeyi.
Hocamız burada Miraç. Miraç ikimiz de aynı.
Neyse boş ver. Almanya'ya hayal yok.
Miraç ikimiz de aynı yatakta uyuyacağız. O yatağı topla.
Neyse.
Değilim ya. Dino.
Ben uyuyorum. Sen yar yatağında uyu.
Dur dur.
Dino.
Dur bakayım.
Ben bakayım. Hoca bu hoca.
Hayır bakma. Bakma hoca bu hoca kesin hoca.
Bakıyorum.
Ses çıkartma.
Abi. Yokuz biz. Burada kimse yok.
Eee çok yorgunum.
Yokuz biz yok.
Burada vallahi burada hoca burada.
Değil mi yokuz?
Burada. Ay.
Biz yokuz.
Bizi göremedi, bizi göremedi. Hocamız göremedi.
Burada yokuz. Yok yok.
Sus sus. Yoksa ağzını patlayacağım.
Kandı mı?
Yok yok burada. Şu anda perdenin...
Kapıyı kırabilecek ki.
Hayır hayır. Kıramaz. Demir kapı.
Tuk tak.
Demir kapı. Demir.
Kıramaz ki. Ben onu alüminyumluğundan yaptım.
Demir kapı. Vallahi vallahi. Dur dur demir kapı.
Alüminyum.
Demir kapı. Sessiz ol. Sus. <laughs> Sus sus.
Ve kapıyı kıracağım.
Eli kırıldı.
<laughs>
Yo elim kırmadı.
Gel gel buraya.
Hoca bizi duydu.
Yok hayır. Bak kapıyı kıramayacak ama ben açacağım kapıyı. Pat diye işte bizi bulamay bulamayacak. Açıyorum kapıyı. Açtım.
Şurayı da kilitleyeyim.
Sus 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 sus.
Beton kapı. Aç kapıyı.
Yok bizi göremiyor.
Ana. Hocam. Merhaba hocam.
Sus sus gel bak bizi göremiyor.
Hocam.
Merhaba çocuklar. Tamam. Tamam.
Hocamız bizi.
Göremiyor.
Aynen gel gel lavaboya.
Oo!
Şimdi onu altına işeteceğiz.
Biz hayaletiz. Hocam. Sen Yusuf'sun. Buradan git.
Oo.
Uuu.
Oo. İki başlı canavarız. Buradan gitmezsen seni öldürürüz.
Tamam. Tamam tamam gitti gitti.
Oh. Rahatladık.
Oh be. Uhu.
Tamam tamam. Dur, dur. Tamam tamam. Dur, dur.
Gel.
Tamam tamam.
Gel yatalım burada Miraç.
Tamam tamam.
Yatarak televizyon seyredelim.
Tamam tamam. Dur.
Gel buraya.
Parti kurdum. Tüm Avrupalar gelin. Tamam tamam.
Dur bir ben ben bir hocamın evine bakıp geleyim.
Baksana parti kurmuş. Hoca yok burada.
Tak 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 tak.
Tuk tuk tuk.